Merhaba arkadaşlar, bugün yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Bir insan yumurtayı en güzel şekilde nasıl servis edebilir demeyin. Gelin ve görün. Eggtisan, Bangkok, Sukhumvit sokağına yakın ana caddelerinden bir tanesi. Böyle sessiz, sakin, küçük bir yer. Ama internet üzerinde birçok yerde buranın ne kadar güzel yemek yaptığını, yumurtaları ne kadar güzel hazırladığını okuyabilirsiniz. Şimdi hazırladıkları bu. Bu su ile beraber 220 baht ödedim galiba. Ki aslında 220 TL'ye böyle bir şey. Yanında su güzel. Yani karşılaştırmış olursak Türkiye fiyatıyla. Bir tadına bakalım. Aynen bu şekilde yumurtası daha sulu biraz. Ekmeği çıtır. Şu şekilde bakıldı mı? İçi böyle. Yumurta zalatalı, zalatalı yumurta ismi bunun. Öyle yazıyor İngilizcesi. Egg with salad. Bakalım tadına. Bismillah. Süper. Biz Türkler tuzlu severiz.
Don't wanna get old and you don't call him, that's not.
You have salt?
Even when I'm older, I'm still here, I wanna make.
Salt.
Let's get close. More time, I can't believe it.
Tek eksiği bize göre tuzu. Şimdi tuzunu da attık mı?
How I feel. I'm independent, yeah, but you get some of the P if I signed the deal.
Kapun kap.
You know that's real. You know when I watch a film and you're just sat there talking still. Watching Breaking Bad and it's not bad like boring film.
Tuzumuzu dökelim.
I must love fuck you support it. With you it's not awkward. No gambling kill horses, people
Tuzdan sonra birazcık karabiber de atalım. Ben seviyorum. Gelen özellikle yumurtada karabiber
know that I wanna be close. Why you gives and get you close. Forget the bumpy roads.
güzel oluyor. Yalnız bunu dökmesini
I falling.
beceremedik.
Wanna get old and you don't call him, that's not. Even when I'm older, I'm still here, I wanna make.
Allah Allah.
Let's get close. More time, I can't believe it. So, some things have to grow. Most people aren't always done that and no.
Dökemedik ya lan.
When feeling down, you gave me hope.
Heh, tamam.
That's
Az bir şey döküldü.
love you, trust me, low.
Hala çözemedim niye döküldü ama. Neyse.
Feel okay, but sometimes I just
Şöyle tuzuyla beraber bir deneyelim. Bismillah.
feel okay, but sometimes I just don't know that I wanna be close. Why you forget the bumpy
Salatası biraz mayonezli gibi. Patates Rus salatasına benziyor. Yumurtası soğuk. Ben biraz daha sıcak olur diye beklemiştim ama yumurta soğuk.
you don't call him, that's not.
Ama lezzetinden hiçbir şey eksilmiyor yani. Gerçekten ekmek kendisi sıcak. O yüzden oradan biraz kurtarıyor zaten. İçindeki salatası da güzel. Mayonezli.
Do you around the house,
Şöyle bakın. Oradan da sırf sos yerinden bir ısırayım.
family talk is cool. Just know that I'm gonna be proud. My family's all up north.
Me man, I'm from the south, still rep this. And I hate love songs like it's 21 questions.
Gerçekten çok iyi.
All I've got is 21 guest list. Are you sure that test it?
Bir çatal alalım.
Well, no words down when I got questions. Know that I've never been blessed with love.
Yumurtasını şöyle bir aradan aldık mı daha iyi görürüz.
Get old and you love calling, that's not.
Şu şekil.
Even when I'm still here, I wanna live.
Biraz Japonların yaptığı yemekleri andırıyor benim gözümde.
They say girls more tight
Tekrar kısa bir video oldu. Ama dediğim gibi hani <laughs> gereğinden fazla zamanınızı almanıza gerek yok. Video buydu. Eggtisan pardon. <laughs> Fiyatı 220 baht suyla ekmek beraber. TL üzerinden 250 TL, 260 TL falan geliyor. Tavsiyem olur. Gelin, adresi yine açıklamaya yazıyorum. Sorularınız varsa veya bilmek istediğiniz başka bir şey varsa her zaman iletebilirsiniz. Allah'ın izniyle kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Tekrar bir videoda görüşmek üzere.